Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Motivasyon. Aa, yine yanlış oldu.
Sorun değil Elif'cim, yeniden çalarız. Hadi minik tırtıllarım. 1, 2, 3.
Ah, şaşırdım.
Olur öyle Keremcim, hiç önemli değil. Baştan başlayalım. 1, 2, 3. Evet Elif'cim.
Öğretmenim, susadım da su içebilir miyim?
Tabii Elif'cim. Minik tırtıllarım, hadi küçük bir ara verelim. Başka susayan varsa suyunu içebilir.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Hep aynı yerde şaşırıyorum.
Ben de arada şaşırıyorum Kerem.
Pratik yaptıkça düzelecek.
Bence de tekrar ede ede daha iyi çalacağız.
Hadi minik tırtıllarım, kaldığımız yerden devam edelim. 1, 2, 3. Çok güzel. Aynen devam edelim.
Aa, şaşırdım.
Olsun Elif'cim, böyle böyle daha iyi olacaksınız. Hadi yeniden başlayalım. 1, 2, 3. Evet Elif'cim.
Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim?
Tabii Elif'cim.
Nasıl çalıyorum?
Son kısmı çok uzatıyorsun sanki.
Bak, bir de bizi dinle.
Anladım. Bir dahakine böyle çalacağım.
Evet, Elif geldiğine göre yeniden başlayabiliriz. 1, 2, 3.
Aa, yine şaşırdım.
Olsun Elifçim, devam edelim. Evet Elifçim.
Öğretmenim, ben biraz yoruldum da dinlenebilir miyim?
Tabii. Hadi biraz ara verelim.
Elif, iyi misin?
Evet.
Sen bando takımında çalmayı çok seviyordun.
Evet, sizinle birlikte çalmayı çok seviyorum.
Ama bugün çalmak istemiyor gibisin.
Aslında çok seviyorum ama bugün biraz sıkıldım.
Neden sıkıldın Elif?
Bilmiyorum.
Bence Elif'in motivasyonu azaldı.
Neyi?
Moto mu?
Motivasyon.
Motiv?
Motivasyon.
Ha, ne demek öğretmenim motivasyon?
Motivasyon.
İşte bu. Motivasyon bir şeyi yapma isteğimizdir.
Nasıl bir istek bu öğretmenim?
Mesela dağcılar bu istek sayesinde zirveye çıkar. Müzisyenler bu istekle müzik yapar. Bu istek azalınca kimse yapmak istediğini yapamaz.
Bir dağcı neden dağa çıkmayı istemesin ki?
Evet, ya da piyanist neden çalmak istemesin?
Bazen böyle olur minik tırtıllarım. Hepimize olabilir.
Ama neden?
Mesela Elif üst üste yanlış çalınca kendini kötü hissetti.
Evet, denedikçe daha da yanlış yaptım.
İşte bu yüzden Elif motivasyonunu kaybetti.
Motivasyonu olmayınca dağcılar evlerine geri mi dönüyor?
Piyanistler çalmaktan vaz mı geçiyor?
Elbette vazgeçmiyorlar. Motivasyonlarını yeniden buluyorlar.
Nasıl buluyorlar öğretmenim?
Evet, Elif'in de bulması gerekiyor.
O zaman önce bahçeye geçelim.
Bahçeye!
Koşun! Elif'in motivasyonunu bulacağız. <laughs>
Ne yapacağız şimdi öğretmenim?
Her zaman başardığınız ve mutlu olduğunuz şeyleri yapacaksınız.
Başardığımız ve mutlu olduğumuz şeyler.
Evet, başardığımız şeyler bizi mutlu eder çünkü.
Neyi başarıyoruz ki?
Salıncakta sallanma konusunda çok başarılıyız.
Evet, salıncakta sallanabilirsiniz.
Scooter'ı da çok güzel kullanıyoruz.
Evet, bu konuda hepimiz çok iyiyiz.
O zaman hemen scooterları alalım.
<laughs> Ben aldım bile. Scooter'la kaymayı çok seviyorum. <laughs>
Ben de.
Bakın, çok güzel kayıyorum.
Hey, hareketimi gördünüz mü?
Çok güzel bir hareket Kerem. Bakın ben de yapıyorum.
Ben de yapabiliyorum.
Dağcılar zirveye nasıl çıkıyor? Marangoz dolabı nasıl yapıyor? Terzi elbiseyi nasıl dikiyor? Bilim insanları nasıl keşfediyor? İstekle, azimle, motivasyonla. Bazen olur sana da olur. Motivasyon kaybolur. Ama sen sakın üzülme. Ararsan bulursun yine sende. Bu şarkılar nasıl söyleniyor? Bu notalar nasıl yazılıyor? İstekle, azimle, motivasyonla.
Güzel hareket. Bakalım sen ne yapacaksın?
Şahmat mı diyorduk?
<laughs> Öyle diyorduk Elif. Sen yendin.
Elif'in keyfi artık çok yerinde.
Bence de.
O zaman tiyatro salonuna geçebiliriz.
Evet, bando çalışmalarına devam.
Koşun!
Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3.
Oh, yanlış yaptım.
Ben de yaptım.
Olsun minik tırtıllarım, yeniden çalarız. Çok iyiydi minik tırtıllarım. Çok güzel çaldınız.
Başardık.
Ben bir yerde yine hata yaptım ama.
Evet ama çok küçük bir hataydı Kerem. Anlaşılmadı.
Bence de çok iyi gidiyoruz.
Hadi bir kez daha çalalım.
Aa,
Ne oldu Kerem?
canım hiç çalmak istemiyor.
Kerem'in motivasyonu kayboldu.
Öyle görünüyor.
Ne yapacağız öğretmenim?
Bence Kerem'in takla atmaya ihtiyacı var.
Evet, bu Kerem'in en sevdiği şey.
Hem Kerem çok güzel takla atar.
Ha? Evet, takla atarken pek hata yapmıyorum. Hop!
Kerem, Kerem, Kerem.
Kerem, Kerem, Kerem.
Ah, bu kadar takla yeter bence. Ha? Motivasyonum yerine geldi.
O zaman çalışmaya devam edelim.
Evet.
Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3.
Hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli çocuklarımız sizler için bir bando gösterisi hazırladı. Şimdi onları sahneye davet ediyorum. 1, 2, 3.
Harika. Çok iyiydiniz. Aferin size.
Minik tırtıllarım, harika bir iş çıkardınız. Çok ama çok iyiydiniz. Sizlerle gurur duyuyorum.
Öğretmenim, motivasyonum çok ama çok arttı. Artık hep ama hep sahneye çıkıp bando gösterisinde çalmak istiyorum.
Ben de.
Ben de.
<laughs>
Üstelik hiç şaşırmadık.
Evet, çok iyiydik.
Gelin bakalım buraya.
Canım öğretmenim.
İşte bu da benim en büyük motivasyonum. <laughs>